Ortahisar Belediye Başkanı Ahmet Kaya canlı yayınımızda. Ahmet Bey, merhaba, hoş geldiniz.
Alo, merhabalar. Çok teşekkür ediyorum.
Duyabildiniz mi benim söylediklerimi bilemiyorum. Yayında mıydınız o anda? Ha, bir e, açıkladım.
Evet Mustafa Bey.
Çevre Bakanlığı'ndan da söylemiş. O fotoğrafa geleceğiz zaten, onu da soracağım.
Evet, evet.
Ya gerçekten siz çöp cezası hak edecek bir şey yaptınız mı?
Hı hı. Yani katiyen yapmadım. Şimdi mesele izin verirseniz bir anlatayım. Dinleyiciler e, takdir etsinler.
Tamam.
beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Belediye Yasası'yla ilçe belediyelerine bu çöpleri toplama görevi veriliyor. Yasada bu açık olarak ifade edilmiş. Bize verilen görev ilçe sınırları içindeki çöpleri toplayıp aktarma istasyonu var. Oraya teslim etmek. Bugüne kadar da biz kesintisiz biçimde çöpleri toplayıp bu aktarma istasyonuna getirdik. Oradan da tırlarla beraber çöpler alınıp bir yakma tesisi var Araklı ilçemizde, oraya taşıyorlar. Ama benim görevim çöpleri toplayıp o aktarma istasyonuna getirip teslim etmek. Şimdi Trabzon'da birkaç gün önce bir aşırı yağış meydana geldi. Bu yağışa bağlı olarak bu çöplerin o yakma tesisine taşınması esnasında kullanılan bir köprüde hasar oluştu. Köprüde oluşan bu hasar nedeniyle aktarma istasyonuna bizim getirdiğimiz çöpleri alıp yakma tesisine taşıyan tırlar bu köprüden geçemez duruma geldi. Bunun üzerine Büyükşehir Belediyesi bize, siz evet göreviniz değil ama çöp topladığınız araçlarla topladığınız çöpleri yakma tesisine taşır mısınız? Küçük araba buradan geçebilir ama büyük araba geçemiyor dediler. Onun üzerine biz de bir iyi niyet göstergesi olarak görevimiz olmamasına rağmen dedik ki olur. on dört tane çöp arabamız çöp yüklü biçimde ve kırk yedi personelimiz araçlara refakat ederek araçlarla birlikte bu yakma tesisine doğru yola çıktılar. Çöp yakma tesisinin çevresinde yaşayan vatandaşlar kokudan muzdarip oldukları için uzun zamandır orada haklı olarak bir tepki gösteriyorlardı. Bizim araçları görünce vatandaşlar yolu kestiler. Dediler ki bu araçları buradan geçirmeyeceğiz. Ve bu geçirmeyeceğiz süresi bir saat, iki saat, üç saat değil, tam on bir saat. on bir saat boyunca benim on dört tane aracım ve kırk yedi tane personelim orada durduruldu. Geçmelerine izin verilmedi. Ben Vali Bey'i aradım. Sayın Valim dedim, böyle bir sıkıntı var. Yolu kesmişler köylüler. Haklıdırlar. Kendilerince protesto ediyorlar. Bunu anlarım. Ben de onların o eylemlerine zamanında destek verdim. Hala daha veriyorum. Ama ben Büyükşehir'in görevini yapamadığı bu durumda ona destek olmak adına böyle bir girişimde bulunduk. Bu çöpleri bizim oraya taşımamız görevimiz değil ama katkı olsun diye çöpleri oraya getirdi arkadaşlarımız. Fakat vatandaş geçişe izin vermiyor. Lütfen müdahil olun. Ben Trabzon'un seksen yedi mahallesindeki diğer çöpleri toplayabileyim. Vali Bey e, tamam dedi, ilgileniyorum dedi, çözülür dedi. Fakat on bir saat sonunda benim arabalarım geri döndüler personelimle birlikte. Ve bu şuna sebep oldu. on bir saat boyunca Trabzon merkezde benim ilçemde araçlarım ve personelim çöp toplayamadı.
Yığılma oldu. Milletten inanılmaz tepkiler oldu. Tabii araçların geri gelince dedik ki bu tür olağanüstü durumlarda, yani sel, heyelan ya da işte kar yağışı, buzlanma gibi meselelerde araçlar çöpleri bu yakma tesisine taşıyamadığı durumda bu çöplerin depolandığı bir alan var mı? Evet var dediler. Aktarma istasyonunun hemen yanında bir alan var. Yıllardır AK Parti Belediyesi bu tür durumlarda çöplerini oraya döküyor. Bir defa değil, on defa değil, belki elli defa burayı onlar kullandılar ve bu çöpleri geçici olarak orada depoladılar.
Şimdi bir saniye Ahmet Bey. Ahmet Bey bir, bir saniye şunu da anlayalım.
Efendim.
Size ceza verilen yere daha önce A K P belediyeleri de çöp dökmüş.
Evet, evet, evet. Daha önce A K P'li belediye onlarca defa çöp döktü.
Tamam.
Bu tür şey durumlarda.
Tamam, bunun altını çizmek istedim.
Aynen burası önemli zaten. Ben de arkadaşlara dedim ki arkadaşlar madem ki biz çöplerimizi dökemedik, izin verilmedi buraya, o zaman buraya dökelim ki arabalarımız boşansın ki gidip şehrin çöpünü toplayabilelim. Arkadaşlarım da dediler ki başkanım şu alan uygun zaten, sizden önceki AK Partili belediye her defasında buraya bu çöpleri döküyordu. Dağ gibi çöp oluyordu. İşte bu afet şartları düzelince buradan alıp e, tırlarla oraya taşınabilir. Tamam dedim o zaman. Biz de aynen gittik oraya ki bu aktarma istasyonunun hemen yanı, onun arazi sınırları içinde bir yer. Oraya bu çöpleri boşalttık ki burası yerleşim yerine çok uzak. Çöp sularının dereye sızma ihtimali hiç yok. Çok uygun bir alan, kıyıda köşede bir alan. Oraya çöpleri boşalttık ve arabalarımız çıktı. Şehrin çöpünü toplayabildi. Topladığı çöpü gene geldi oraya. Aktarma istasyonu almayınca gene oraya koydu. Ve hemen bakın burası da çok ilginç. Trabzon'dan değil, Trabzon Çevre Şehircilik'ten değil, Ankara Çevre Şehirciliğin sitesinden bir ceza. Şimdi bize bu ceza ile ilgili hani buraya çöp dökmeyin, yanlış yapıyorsunuz, yasaktır bir uyarı, kamu kurumu bir uyarı yapmadan direkt Ankara'dan bakanlığın sitesinden bize ceza yazıldığını duyduk. Dedi ki kaynağı neresi, bize bir tebligat yapılmadı, cezaya ilişkin bir bilgi gelmedi. Dediler ki Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın sitesi. Böyle bir garabet olamaz.
Yani şöyle e, anlattıklarınızdan şu hisse kapıldım ben. Sanki bir tuzak hazırlanmış, aşama aşama e, kademe herkes e,
Kesinlikle böyle. Aynen buna resmen tebrik ediyorum. Zaten şu an şehirdeki bütün algı bu yönde. Size bir tuzak hazırlandı. İyi niyetiniz kullanıldı. Sizin araçlarınızın oraya gitmesine gerek yoktu. Çünkü çöpü taşımak sizin göreviniz değil. Siz iyilik yapayım derken orada bu muameleye maruz kaldınız. E, geri gönderildiniz. Bu çöpleri bir yere döküp şehrin çöpünü toplamanız gerekiyordu. Daha önce çöplerin defaen döküldüğü yere çöpleri dökmek zorunda bırakıldınız.
Ama AK Parti Belediyesi yıllardır oraya çöp dökerken hiç kimse sesini çıkarmadı. Hiçbir yayın organı bunu yayınlamadı. Özellikle T R T ve A Haber, isim vererek buradan söylüyorum. Kendilerinde bir gözden geçirsinler. Yıllardır çünkü A K P Belediyesi bu alana çöpleri döküyor. Biz dökünce hem haberlerine konu olduk hem de cezaya muhatap olduk.
Anladım. Şimdi belli ki bu vicdansızlık dediğiniz zincire nedenini olabilecek bir şey.
Bu düpedüz vicdansızlıktır.
Ben sizi şöyle hatırlıyorum, seçimden sonra makamınızdan Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafını indiren belediye başkanı.
Evet, doğrudur.
Onun bir intikamı mı olduğunu düşünüyorsunuz?
Yani bunu vatandaşlarımızın değerlendirmesine bırakıyorum. Mümkündür çünkü örgütlü bir kötülük, örgütlü bir kötülük uzun zamandır bu ülkede herkese parmak sallıyor. Biz de ondan hissemizi alıyoruz diye düşünebiliriz. Ama hiçbir tesir değilim.
Yani Ortahisar'la bir derdinin olması için bir nedenin olması lazım.
Yani muhtemelen, muhtemelen yani burada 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 A K P örgütü Ortahisar'ı kaybetmenin o e, travmasını üzerinden atamadı.
Sizin aklınıza da o fotoğraf mı geldi?
Her gün bizle uğraşıyorlar. Bir tane de gazeteci ayarlamışlar buradan. Resmen onu kullanarak her gün bize saldırıyorlar. Bizle ilgili haber yaptırıyorlar. Ama çok şükür Trabzon halkı arkamızda. Bizim doğru işler yaptığımızı, vicdanlı insanlar, ahlaklı insanlar olduğumuzu bildikleri için halk inanılmaz biçimde arkamızda. Hatta dün ben A K P'liyim, AK Partiliyim ama bu yapılanı asla kabul etmiyorum. Size büyük haksızlık yapıldı başkanım. Kampanya başlatıyorum, maaşımdan beş yüz lira getireceğim. Bu cezayı size ödetmeyeceğiz. Bu cezayı Trabzon halkı olarak biz ödeyeceğiz. Bu çünkü sizi değil Trabzon halkını cezalandıran bir karardır diyen AK Partili bir vatandaşım aradı beni.
Anladım. Bu ceza sizin bütçeniz için nasıl bir yük?
Onunla konuştum.
Mesela bütün personel ödemeniz kaç lira?
Yani ağır bir yük, ağır bir borç yükü var zaten.
Yıllık kaç lira?
Ağır bir borç yükü var zaten.
Hı hı.
Ağır bir çevrilmesi e, güç bir tablo var zaten. Onun üstüne bu tür şeylerle bizi yıldırmaya çalışıyorlar. Ama hiçbir güç bizi Trabzon'a, Trabzonlu vatandaşlarımıza, memleketimize, milletimize hizmetten alıkoyamayacak.
Tamam. Şimdi size şey geldi.
Ne yaparsa yapsınlar.
Çevre Bakanlığı'nın sitesinden bir geldi ama resmi bir yazı, resmi bir belge. Bunun e, resmi bir e, belgesi ulaştı mı?
Henüz ulaşmadı. Biz haberi işte haber kanallarından öğrendik. Dedim ki hayır, bize böyle bir tebligat yapılmadı. Haber kanallarını aradık.
Yani bir tebligat yok hala.
Haber kanallarını aradık. Bu nedir dedik. Dediler ki işte bakarsanız şeyin e, bakanlığın sitesinde yayınlandı.
Anladım.
Düşünebiliyor musunuz? Yani Trabzon'da bir çevre şehircilik,
Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafını tekrar koysanız bu cezanın e, affedileceğini düşünüyor musunuz?
yani e, cezaya itiraz edeceğiz. Burası bir hukuk devleti. Hukuki yollardan bütün hakkımızı sonuna kadar arayacağız.
Bunun kabul edilebilir olmadığını her zeminde anlatacağız ki zaten
Ama Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafını tekrar koymayacaksınız.
katiyen. Şöyle söyleyeyim size, ben o konuda duruşum nettir. Tayyip Bey evet Cumhurbaşkanımızdır ama bir yandan da A K P'nin genel başkanıdır. Ben arkamda hiçbir siyasi partinin genel başkanının fotoğrafının olmasını istemiyorum. Eğer bir genel başkanın fotoğrafı arkamda duracaksa benim Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı Sayın Özgür Özel genel başkanımdır. Pırıl pırıl bir insandır. Onun fotoğrafını koyarım. Onun dışında bir genel başkanın fotoğrafının benim odamda olmasına asla gönlüm razı gelmez. Doğru olduğuna da inanmıyorum. Tayyip Bey sadece Cumhurbaşkanı olmuş olsaydı elbette resmi durabilirdi. Ama Tayyip Bey çıkıyor gururla ben A K P'nin genel başkanıyım diyor. Ve yerel seçimlerde, genel seçimlerde çıkıyor. Miting miting A K P'ye oy istiyor. A K P'nin adaylarına oy istiyor. E, dolayısıyla tavrı, tutumu net. A K P Genel Başkanı olarak bunu yapan bir insanın fotoğrafının benim arkamda durmasının hiçbir mantığı, hiçbir manası yok.
Anladım.
Bir genel başkan fotoğrafı benim arkamda duracaksa o da benim partimin genel başkanının fotoğrafı olur. Ki onu da koymuyorum. Çünkü belediyemde siyasetin olmasını istemiyorum. Ben hizmet etmek için Trabzonlu hemşerilerime ayrım yapmaksızın hizmet etmek için bu göreve talip oldum. Ve o şekilde de bütün toplumun her kesiminden oy alarak belediye başkanı seçildim.
Anladım. Peki Ahmet Bey, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Kolay gelsin.